Bayramlar bir arada olma, huzurun, mutluluğun, sabrın bir arada paylaşıldığı anlar. Bu vesileyle tüm Hakkari'li hemşehrilerimizin Ramazan Bayramı'nı kutluyorum. Seçim atmosferi hem başlangıcından 1 Ocak itibariyle başlamıştı hem de bittiği tarih itibariyle ciddi anlamda bir huzursuzluk, sıkıntı olmadan, bir mağduriyet yaşanmadan tamamlandı. Yeni seçilen tüm arkadaşlarımıza da mahalli idarelerde görev alacak herkese de başarılar, sağlık ve huzur içinde bir görev süresi temenni ediyoruz. Güvenlik birimlerimiz hem seçim atmosferinin huzur ve güven içinde sağlanmasında hem de diğer asayiş konularında aktif olarak sahada varlıklarını devam ettirdiler. Mart ayı genelinde 321 tane asayişe müessir olay meydana geldi. Bir önceki 2023 yılı Mart ayına da meydana gelen olay sayısı 349. Yani %8'lik seçim atmosferi olmasına rağmen bir düşüş olması bizler açısından çok memnuniyet verici bir durum. 2024 yılı Mart ayında 1 Mart ile 31 Mart arasında 4 hırsızlık olgusuyla karşılaştık. Bir önceki yıla baktığımızda bu sayı 32, %88'lik bir düşüş var. Takip ettiğimiz önemli parametrelerden bir tanesi de kadına şiddet olgusu. Geçen yılın aynı dönemine göre meydana gelen olay sayısında 43 olay geçen yıl meydana gelmişken bu yıl 37 olay meydana geldi. Bir ay içinde 209 kilogram 800 gram uyuşturucu, yani 210 kilograma yakın uyuşturucu madde ele geçirildi. Bunların büyük bir bölümü metamfetamin. En büyük bela malumunuz. Bugün dünyanın en büyük belası artık kimyasal uyuşturucular. Buna karşı topyekün bir mücadelenin içinde olmamız gerekiyor. Bu anlamdaki bu 210 kilogram uyuşturucu maddeyle ilişkili olarak hem satıcı hem de kullanıcı pozisyondaki 187 şahsa narkotik ile ilgili mücadelede işlem yapılıp bunların 27 tanesi tutuklandı. Tüm vatandaşlarımıza, Hakkari'li hemşehrilerimize sizlerin aracılığıyla söylemek istediğim şey, iyi araba kullanmanın en belirgin özelliği trafik kurallarına uymaktır. Emniyet kemerini takma iradesi insanların can güvenliğini korumak içindir. Trafik kurallarının varoluş gayesi de insanların can ve mal güvenliğini korumaktır. Lütfen iyi araba kullanalım, yani trafik kurallarına uyarak hareket edelim.